Vallahi ben çoğu zaman CSGO'ya güvenmiyorum. Bazen vuruyorum gitmiyor, bazen hile korumasının olduğunu söylemesine rağmen karşı hile geliyor. CS2 çıktı diye bir şey diyor, sonra oyuncuların sadece %4'üne verdik diyorlar falan. Peki ya CS bana güveniyor mu? Sana güveniyor mu? Bu güven faktörü denen şey nasıl çalışıyor? Ortalıkta güven faktörü konusunda çok fazla yanlış bilgi dolanıyor. Yani kesin emin olduğunuz bazı şeyler bile yanlış olabilir. Mesela güven faktörü sadece CSGO'da kullanılan bir sistem değil. Bu sistem 2016'dan beri CS'de kullanılıyor ama 2017'de böyle bir şey kullanıldığı ilk kez halka açık bir şekilde duyuruldu. Sonra da 2019'da eşleştirme sistemi kullanan tüm Steam oyunları tarafından kullanılabilir hale geldi. Yani başka oyunlarda da var bu güven faktörü ve başka oyunlarda hile yapmak güven faktörünü yok edecek veya genel olarak pek aktif bir Steam hesabına sahip olmamak Steam'in sizin hakkınızda pek bir fikri olmadığı için güven faktörünüzü düşürecektir. Güven faktörü ne kadar toksik olduğunuzla, insanlara ne kadar sinirlenip bağırdığınızla veya ne kadar sakin olduğunuzla ilgilenmiyor. Umurunda bile değil. Tamamen Steam hesabınıza şöyle bir bakıp hile yapıyor veya gelecekte hile yapabilecek olma ihtimalinizi değerlendiriyor. Şüpheli hesaplarla aranızda bir şey varsa, yani mesela hile yapan arkadaşlara sahipseniz veya farklı Steam hesaplarında hile yapma gibi bir durumunuz varsa böyle şeyleri belirleyebiliyor ve güven puanını buna göre ayarlıyor. Bazı arkadaşlarınızla oynadığınızda o arkadaşınızı seviyor olmanıza rağmen normalden kötü eşleşmeler geldiğini hissediyorsanız sebebi bu olabilir. Bu sistem bir hile koruması değil, daha çok oyuncu koruması gibi. İyi güven faktörü olan oyuncuları kötü güven faktörü olan oyuncularla eşleştirmiyor. Ve eşleştirme sistemi neredeyse hep hızlı maç bulmak için birbirine yakın yetenek seviyesine sahip oyunculardansa birbirine yakın güven faktörüne sahip oyuncuları yerleştiriyor. Yani eşleştirme sisteminin de büyük problemi bu aslında sanırım. Sistem güven faktörünüzü düşürmekte biraz çekingen ve yükseltmek istiyor. Yani hile olmayan bir oyuncunun düşük güven faktörüne sahip olması biraz zor ve öyle bir durumdaysanız bile yükseltmesi kolay. Az önce ne kadar küfür ettiğinizle ilgilenmiyor dedim ama oyuncular ilgileniyor. Ve sizi raporlarlarsa güven faktörünüz biraz bile olsa düşüyor. Çok küfür edip çok rapor yiyorsanız da haliyle güven faktörünüz düşüyor. Yani küfür etmek güven faktörünü düşürüyor aslında yanlış bir bilgi olsa da dolaylı yoldan doğru oluyor. Diğer insanları rapor atacak kadar rahatsız etmek güven faktörünü düşürüyor aslında. Yani eğer sürekli kötü maçlar geçiriyorsanız, hile olmasa bile sürekli takım arkadaşlarınız ağlıyorsa, rakibiniz her rounddan sonra easy yazıyorsa ve genel olarak çocuk oyunu gibi hissettiğiniz bir atmosferdeyseniz yanlış oyuna <laughs> girmişsiniz abi. Valorant'a Alt F4 atıp CS'ye girmeniz lazım.
I'm so nervous.
Aw, you're adorable.
Şaka bir yana her şeyden önce oyun içerisinden küfür etmeyi bırakmak güven faktörünü yükseltmek için iyi bir aşama. Gerçekten işe yarayan bir şekilde güven faktörünü yükselten diğer şeyler ise seçkin hesap satın almak, oyunu güvenli modda başlatmak ki zaten öyle başlıyor. Başlatma seçeneklerine Allow Third Party Software ya da Untrusted yazmadıysanız, yazdıysanız bir silin, bir bakın şimdi. Şuradan bakılıyor. Ayrıca Steam'de daha aktif olmak güveni arttırıyor. Başka oyunlar oynamak olabilir, daha çok arkadaşa sahip olmak olabilir. Hesabınızı Steam Guard'a bağlamak da arttırıyor. Böyle şeyleri yapmak bunun sizin ana Steam hesabınız olduğunu Steam'e gösteriyor ve hani Smurf hesap için kullanılmadığını veya öylesine açılan bir Steam olmadığını kanıtlıyor. Yani olaya Steam açısından bakmak lazım. Siz hiçbir şey yapmamış bir hesabı bu saydığım her şeyi yapmış bir hesapla aynı maça koyar mıydınız? Muhtemelen koymazdınız. Onun dışında insanları fazla raporlamak veya insanları fazla kicklemek de her zaman olmasa bile bazen güven faktörünüzü düşürebiliyor. Ayrıca çoğu kişinin belki de haberinin bile olmadığı övgü sistemiyle övgü almak da muhtemelen vermek de trust faktörünü arttırdığı söyleniyor. Yani belki güzel bir maçtan sonra takım arkadaşlarınıza hadi herkes birbirini övsün falan gibi bir şey deyip veya birlikte girdiğiniz arkadaşlarınızdan bu övgüyü isteyip güven faktörünüzü hızla arttırabilirsiniz. Güven faktörü puanınız mesela bilgisayarı bir ay açmasanız bile aynı kalıyor. Ama rankınız öyle değil, düşüyor. Güven faktörü sistemi rankınızdan veya anti-cheat sisteminden falan tamamen ayrı bir sistem zaten. Son olarak Valve'ın seneler önce dediğine göre düşük güven faktörün varsa ama bunu hak etmediğini düşünüyorsan ekrandaki e-mail'e mesaj yazarak Steam ID'ni verip bakmasını sağlayabilirsin. Ama Valve yani böyle e-mail atabilirsiniz diyeli çok uzun zaman olmuş ve ben o zamanlar bile baktıklarını düşünmüyorum. Ama denemeye değer mi? Neden olmasın yani, bir zararı olmaz. Bu arada söylenene göre oyuncuların %96'sının güven faktörü yüksekmiş ve güven faktörü yüksek olan oyuncular sadece 40 maçta bir hileyle karşılaşıyormuş. Yani <laughs> kim inanır buna çok bilmiyorum. Like at. Bir dakika lan. %96 mı? Sonra oyuncuların sadece %4'üne verdik diyorlar falan.